Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz İstanbul caddeleri bomboş. Sokağa çıkma yasağına tabii ki herkes uyuyor, uymak zorunda. Ben de bir basın mensubu olarak durumdan size haberdar etmek, İstanbul sokakları ile ilgili görüntüleri paylaşmak istedim. Görüyorsunuz normalde araçların cirit attığı, herkesin sahilde dolaştığı yer Sarıyer, Çayırbaşı'na doğru. Görüyorsunuz tek tük görevli araçlar sadece burada geçiyor. Sokaklarda hiç kimse yok. Herkes evinde. Bu arada dün geceki utandıran görüntülerle ilgili de bir yorum yapmak istiyorum. Yani 2 gün evde kalmak zor bir şey değil. Hiçbir şeyiniz olmazsa, aç susuz kalsanız bile 2 günde ölmezsiniz. Hiç merak etmeyin. Yani dün gece o 2 saatlik utanç anlarını tarih affetmeyecek. Belki koronavirüsü de affetmeyecek. 14 gün içinde korkarım ki sadece o 2 saatlik market yağmalama sırasında bulaşan virüsle çok zor günler bekleyecek bizi belki de. Umarım öyle olmaz, dua ediyorum. Sevgili dostlar, yani doktorlar, askerler, polisler, belediye görevlileri, herkes seferber, devletimiz seferber. Bu belanın bir an önce atlatılması için herkes cansiperhane mücadele sergilerken ne olur halk olarak, millet olarak biz de işin ucundan biraz tutalım. Devletimizden bizden istediği sadece ve sadece evde olmamız. Ne olur ihtiyaçlarınızı o kadar önemsemeyin. Bir lokma ekmek, bir yudum suyla doyulabilir, hayat devam edebilir. Hiçbir şey hayatımızdan daha önemli değil. Ne olur ihtiyaç dışındaki lükslerinizi bir süreliğine erteleyin. Yani neredeyse yalvaracak hale geldik artık. Ne olur evinizde kalın. Ne olur.